Yapıştırmaya devam ediyorsundur. Bugün sizlerle birlikte Sweet Bonanza'dayız değerli dostlar. Vurguna geldik. Büyük kasamız var. İçinden geçmeye geldik değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle ufaktan biraz farmlamayı düşünüyorum. Müsaadenizle. Şöyle merdiven taktiği yapalım. Belki geçerken bonusa falan gireriz. Şöyle yüksek betten. Kim bilir. Nobody who knows hesabı. Taktik maktik yok. Bam bam direkten başlayacağız değerli dostlar. Şöyle biraz daha devam edelim. Sizin gününüz nasıl geçiyor? Var mı katlama kıtlama? Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Oyun önerilerinizi bekliyorum. Kaliteli içeriklerin devamı için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz ki daha fazla kişiye ulaşmış oluruz değerli arkadaşlar sizler sayesinde. Oynadığım ve önerdiğim sitelerin linklerini aşağıya sabit... Oh nazar. Aşağıya sabitledim, oradan tıklayıp linklerinizi açıp oyunlarınızı gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz diyerekten ben Deniz Şenli Paşa. Kıt kıtlama, şükürdatma and <laughs> odun verme uzmanı. Hadi bakalım hazırım. Şöyle biraz daha deneyelim değerli dostlar. Kimisi böyle bonusa giriyor falan diye önerilerde bulundu. Değerli arkadaşlarım önerilerde bulunuyor. Ben de deniyorum arkadaşlar. Yeter ki önerin, yeter ki isteyin. Elimden geldiği kadarıyla yapmaya çalışıyorum değerli arkadaşlar. Üzülecek şekilde oynamıyoruz. Unutmayın. Borçla, harçla, krediyle, kredi kartıyla, ev kirasıyla bu oyunlar oynanmaz. Dağda, bayırda, taşta, değişik yerlere, değişik pozisyonlara girip amuda kalkarak taş aramak zorunda kalabilirsiniz. Bazı yerlere taş bulması da zor oluyor değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Benden uyarı. Yine de siz daha iyi bilirsiniz. Kimsenin işine de karışmak ne haddimize diye de eklemek istiyorum. Şunlardan şöyle kazayla bir bonusa girsen ya. Hı? Şöyle bir hata ile böyle bir yolunu şaşırsana. Verelim odunu. Şöyle bir karıştırsana yolunu. Ah zalimin çocuğu. Biraz daha deneyelim değerli dostlar. Hadi oğlum scatter nerede? Scatter nerede? <laughs> Sever misin? Bayılırım. At oğlum bir şeyler artık. Ah, neyse. Kasayı toparladık en azından değerli dostlar. dört yüz elliye geldik. beş yüze geldik. Burada güzel bir ödeme varmış gibi duruyor. Evet evet. At oğlum artık bir şeyler ya. <laughs> Neyse. Satın alımımızı yapalım. Hatta çılgın olsun değerli dostlar. Çılgın alım yaparak başlamayı seviyorum. Bu aralar moda oldu bende. Bilmiyorum. İnşallah tutmayız. <laughs> Tuttururuz. Bakalım. Göreceğiz. Haftalık değerlendirmelerim devam ediyor. Telegram kanalıma da bekliyorum. Güzel bir ailemiz var. Sizleri aramızda görmekten ah mutluluk duyarız değerli dostlar. Hadi oğlum çıkar şu nazarı. Evet güzel. Biraz daha devam ettir. Neyse fena değil. Orada bin beş yüz lira var. bin beş yüz kaymağı var orada. <laughs> Nes bebeğim. En azından şöyle yedi sekiz bin lirayı kurtarmamız lazım. Yoksa kötü başlamış olacağız değerli dostlar. Kötü başlangıçlar da hiç kimsenin sevmediği gibi biz de sevmiyoruz tabii ki.
Bir uzatma geziyor gibi, bir uzatsa var ya, farklı şeyler olabilir. Burada ne var? on beş çarpan var. Combo zayıf. üç bini bulduk. Ama yeter mi? Yetmez. Gel oğlum coşkuyu bir son dakika. Yolluk. Ah, <laughs> tuttuk galiba. Geliyor mu? Gelmiyor. Nazar geldi. Nazar çıkıyor. <laughs> Vaziyetler alındı mı? Kemerler bağlandı mı? Ah, bir tane daha kalp atsa var ya. Belki de rekor kazanç yapacağız. Sensational. Şıkır şıkır. Bam bam. <laughs> Çok tatlı. Çok güzel. Damardan aldım, damardan. Oh, bu nasıl yollukmuş değerli dostlar. Hemen eski sistemimize dönelim değerli arkadaşlar. Böyle hazır kıtlamışken şöyle ne kadar on dokuz, on dokuz, on bin oradan desek on üç on dört bin lira karla başladık değerli dostlar. Muazzam oldu, müthiş koyduk. yedi tane kalp kalmıştı ekranda en son. Görmüşsünüzdür var ya. Oraya bir kalp daha atsa çok farklı şeyler konuşabilirdik. Çok farklı yerde olabilirdik değerli dostlar, olsun. Sabırlı bir şekilde kovalamaya devam ediyoruz. Şimdi biraz ayarımızı düşürdük. Merdiven taktiğine başladım değerli dostlar. Her zaman yaptığım gibi çılgın alımla başlıyorum. Devamında nice nice nice. Odun, odun lazım. Şıkırdat, kulunu yiyeyim. Kulda sıkıntı yok. Ah! Ama acayip nazar çıkardık yani. Ne diyor bir paşa atasözü? Mor şeker giren yere dert girmez derler. Haydi bakalım. <laughs> Girer mi hiç? Sever misin? Bayılırım. Hadi oğlum. Vallahi doğru zaman doğru alım yapmışız gibi değerli dostlar. <laughs> Ucuz yırttık. Hani merdiveni biraz geriden başlatmam güzel oldu diye düşünüyorum. Sizler neler düşünüyorsun? Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Kovalamaya tabii ki devam ediyoruz. Öyle durmak falan yok. Güzel başladık. Zaman zaman özellikle küçük kasa oynayan arkadaşların zaman zaman kendilerini ödüllendirmelerini öneriyorum. Nazar çıkacak gibi. Çıkart. Çıkart. Okey. Çarpan. Hazırım. <laughs> Şıkırdat. <laughs> Şıkır şıkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Neler oluyor? Zalimin çocuğu seni. Nes bebeğim, işte bu kadar ya. Hadi bir, bir de navu navu yapalım. Nazar üstüne nazar işte. Gördüğünüz gibi mor şeker giren yere boşuna demedim değerli dostlar. Gerçekten dert girmiyor. Şekil ha. For example. Oh oh, bu ne? <laughs> Bu ne? Ah, adam gibi çarpan atsa var ya. <laughs> Süper bir. Üç buçuk yaşından beri. Bam bam. Now now. <laughs> Coştur coştur coştur. Enerjimiz yerinde her zaman olduğu gibi. Evet bebeğim. Güzel, bu da uyar. Şeker şeker. Sensational. Bam bam. Sağdan soldan. Çaprazdan çapraza. Donat zalimin çocuğu seni. Devam devam devam. Güzel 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 güzel. Ver odunu. Ver karpuz üzüm. Ah, bozdu. Bozdu. Merdiven taktiğine de mükemmel başlık. Neredeyse beş x'e yakın aldık değerli dostlar. Duruyor muyuz? Durmuyoruz kovalamaya. Devam. Gerekirse sabaha kadar buradayız. Versin yeter ki. Sabaha kadar vururuz ensesine. Problem yok. <laughs> Come on. Hazırım. Ekmek düşmanlığı yapma.
Vallahi patron çıldırmış gibi davranıyor değerli dostlar. Çarpanların güzelliğine bak. Biraz daha combo yapabilirdi. Bingayme geldi. Nice diyor. Bam diyor. <laughs> Hayvanlık yapma. Çabuk ol. Uzatma da geldi. Kemerleri bence sökmeyin değerli dostlar. Ben kolu, bacağı, kafayı. Baldır maldır her taraftan bağladım kendimi. Hadi bebeğim. Biraz daha. Güzel. Bir nazar daha çıksa güzel olur mesela. Geliyorum büyük vurgun. Ne düşünüyorsunuz Sweet Bonanza oyun hakkında? Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Bence slot oyunların en çılgın, en güzel olanı değerli dostlar. Benim favori oyunum. Paşa'nın favori oyunu, en çok oynadığı oyun hangisi diye sorarsanız Sweet Bonanza diyebilirsiniz diye düşünebilirsiniz arkadaşlar daha doğrusu. Ama çok da zalim bir oyun aynı zamanda, dikkatli olmakta fayda var değerli dostlar. Biraz da kendi sisteminize yaratabilirsiniz kendi kafanızda. İlla ki bizim oynadığımız gibi, bizim yaptığımız gibi yapmak zorunda değilsin. Oh oh, oh, çok tatlı. Çok güzel. Uzatma üstüne uzatma. Şukurtat. <laughs> Come on, hazırım. Oh, karpuz. Sever misin? Bayılırım. <laughs> Şıkır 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 şıkır. Mega. Takıldım. Bozuk plak gibi şıkır şıkır diyerek takıldım değerli dostlar. Kusuruma bakmayın. Para mutluluk veriyor. Gerçekten özellikle buradan kazandığınız paralar insana mutluluk veriyor. O yüzden zaman zaman kendinizi ödüllendirmeyi ihmal etmeyin değerli dostlarım. Oh, çok güzel ekrandı ya. Ah zalimin çocuğu. Bu kadar uzatmasına rağmen hala bir şey kazanamadık. En azından yüz x'i görmemiz lazım ya. Bir daha mı uzatma? Allah Allah, uzatma yok, çarpan yok. Nazar mı oldun yine? He? Çıkartalım mı? Ah var ya, bir tık daha yürüse morları bile basardı aşağıya karpuzun. Ardından karpuz, ardından mor bile basardı aşağı. Sıkıntı yok. Yine de yüz x'i geçtik arkadaşlar. Başarılı bir şekilde devam ediyoruz. Vurgun devam ediyor. Slot oyunlarında çılgın büyük vurgun devam ediyor değerli dostlar. Sweet Bonanza oyundayız. Heyecan dorukta. Hadi bakın. dört sekiz yüzde şu an yeşil de geldi gibi. Güzel bir çarpan lazım bize. Tam zamanı değerli dostlar. Güzel bir çarpan. Ver odur oğlum. Nice tabii, nice. Cool. Cool adam gibi at. Cool'unu yiyeyim. Güzel at. <laughs> Şukurta at. <laughs> Mega mı bu, ne bu? Aynen. Bam bam. No no. Gösterdi vermedi. Sıkıntı yok. Alırız. Memo. Hortumu doğru yere gönder Memo. Vallahi en kötüsü şu an elli x ödüyor değerli dostlar. Gerçekten günümüzdeyiz. Bir tek o vurduktan sonraki ilk alımımız böyle çok kötü geçti. üç bin altı yüzü kalmıştık hatırlarsanız. Hadi oğlum. Biraz daha. Oh, şeker şeker. Sensational. Bam bam. Sağdan soldan. Çaprazdan çapraza. <laughs> Boşluk bırakma. Doldur, doldur, doldur. Lop etsin. Ses önemli. Devam mı? Devam değerli dostlar. Merdiveni sevdik. Sever misin? Merdiven. <laughs> Bayılırım İbrahim.
Umarım bir yerde bozmaz. Oh yüz x. <laughs> Oğlum adam gibi bir yere at şunu ya. Ah, <laughs> onu da görmedik demeyeceğiz en azından değerli dostlar. Allah bugün çok çılgın günde. Kaçtır görüyorsunuz. yüz x'in altında hiçbir ödeme kalmadı değerli dostlar. Bu kalıyor mu artık? Nazar mı değdirdik? Nazarlandın mı yoksa? Ah. <laughs> Devam. Sıkıntı yok. Problem yok. Ah, altı binlik alacaktım. Biraz ayarı kaçıyor mu acaba değerli dostlar? Çarpanlar da azaldı gibi. Şöyle iki çarpan, üç çarpan gördüğüm zaman böyle kıllanıyorum biraz. Ne yalan söyleyeyim. Sahte kişilere de dikkat ediyoruz. Kimseye para pul göndermiyoruz değerli dostlar. Altını çizerek söylüyorum lütfen. Rica ediyorum. Dolandırılmanızı istemiyorum değerli dostlar. Kimseye bir kuruş para göndermeyin. Yeni keşifler yapmanıza gerek yok. Her şeyin kuralı kanunu belli. Sitelere para, para kişinin kendisi tarafından yüklenir. Kimse sizin adınıza para yükleyemez değerli dostlar. Nas bebeğim. O yüzden dikkatli olun. Bak uyarıyorum. Evet Erik. Ah. Bak açılıyor, açılıyor, açılıyor. <laughs> Verecek. Verecek. Biraz daha devam edelim değerli dostlar. altı bine kadar geldi merdivenimiz. üç altı yüzden başlamıştık. Çılgın bir alım yapmıştık. Kasamızın yarısını gömmüştük. Tutturduk arkadaşlar. Tutuyorduk, tutturduk son dakika. Bakalım şimdi neler olacak. Burada da güzel ilerledik bayağı. Ama balım kötü geçerse ilk, ilk vurduğumuz yere dönüyoruz neredeyse. Daha da mı kötü oluyor? on dokuza başlamıştık. Aynen. İlk başladığım yere gidiyoruz. Bu da merdiven sisteminde kazandığımız bütün paralar boşa gidecek. Bu kötü geçerse değerli dostlar bilginiz olsun. Hadi elma, elma, okey, okey çarpan. Nice tabi. Tam zamanı, ver odunu oğlum, sağlam olsun. Lop etsin. Kul. Kulda problem yok. <laughs> Şeker şeker. Sensational. Pam pam. Sağdan soldan. Oh. Köşeden köşeye. Çok güzel ekrana benziyor. Oh oh oh. Sula sula kuru gitmiyor. <laughs> Çarpanlara bak. Neler oluyor değerli dostlar bugün? <laughs> Şeker şeker. Sensational şukurdatmaya bıktım. Bam bam. <laughs> No no. Hevagi bebeğim. Devam devam devam. Tekrardan canlandık hemen. Çılgın bir alım daha yapıyoruz değerli dostlar. Durmuyoruz. Devam ediyoruz. Bakalım belki bu son olabilir. Artık kendimizi de ödüllendirelim şöyle. Güzelce böyle kaymaklı. <laughs> Sever misin kaymak? Bayılırım. İnşallah sizler de böyle şıkır şıkır güzel günler geçirirsiniz değerli dostlarım. Dualarım aynı zamanda bir taraftan da sizinle. Bilginiz olsun.
Biraz daha gidelim ya, takılma. Takılsana canın sağ olsun. Tamam, coştuk coşturdun biz ama. Biraz daha bozma şu ayarı be. Çok tatlı, çok güzel. Kalp mi? Ah yapma. Neyse burada bir bin lira yok ama aşağı yukarı. Var mı son dakika yolu? Ah biraz bozdu ayarı ya. Oh oh biraz gelsin. Ah geliyor zannettim ama güzel bir yolluk attı. Devam edelim değerli dostlar. Bırakacaktım ama biraz son dakikası hoşuma gitti. Hala hala otuz bin lira yakın büyük bir kazancımız var. Aldığımız satın alımı da dahil edersek aşağı yukarı yirmi altı yirmi yedi bin liralık bir karımız devam ediyor değerli dostlar. Bunu düşerse yine de yirmi bin lira var. Oh ekran güzel. Ekran sugar. At bir şey oğlum. At bir şey bebeğim. Ah nice'ını yiyeyim. Yesinler. Hadi zalimlik yapma. Mor şeker patlamıyor ya bayağıdır. Bir karpuz erik biraz devam ettir. Ah bozuldu. Ayarı bozuldu, ayarı kaçtı. Acil müdahale etmemiz lazım değerli dostlar. Evet karpuz. Güzel. Muz. Okey bebeğim. Var mı mor? Nazar. Nazar da çıktı. Var mı bir şeyler? <laughs> Şukurdan. Şeker şeker. Sensational. Bam bam. Sağdan soldan. <laughs> Boşluk bırakma. Doldur lof etsin. Ses gelsin. Ses önemli. <laughs> Oh son dakika yine mor şeker girdi. Giren yere gerçekten dert girmiyor değerli dostlar. Devam o zaman. Madem girdi. Derdimiz geçti. Kovalamaya devam. Belki maksimum böyle mega bir kazanç da yapabiliriz değerli dostlar. Şu an vurgun yapmış durumdayız. O pozisyondayız ama biraz daha kovalıyorum hazır gelirken. Bırakmıyorum. Kovalamak gerektiğini de düşünüyorum. Altını çizerek değerli dostlar. Tabii ki kendimizi ödüllendireceğiz. Bırakacağız zaman zaman ama hazır hazır kaymaklı giderken böyle kaymağı almamız lazım. Ah, böyle kötü bitirme ama ya. Bir alım daha yapar mıyız onu düşünüyorum. Kestiremiyorum değerli dostlar şu an. Yapasım var. Şimdi gerçeğini söylemek gerekirse. Şurada güzel bir çarpan atarsa yüzde beş yüz yapacağım zaten. Ah sağlığımın çocuğu. Delirdi. Ulan oraya bir çarpan yakışırdı. Kaç liraya çarpan atmıyorsun ya?
Bir alım daha yapalım değerli dostlar. En kötü en kötü on bin lira. on bin liramız cepte zaten. Bir on binlik daha alım yapalım. üç altı yüzden başlamıştık merdiven taktiğimizi uygulamaya. on bine kadar çıktık. Yani aslında çok da kötü olmadı ama biraz tabii ki şeyler arttıkça, maliyet arttıkça kötü geçtiği zaman geride, geri planda, arka planda kazandığımız kazançlar da biraz boşa çıkıyor değerli dostlar. Şuraya bak ya. Delirdi ya. Var mı son dakika? Nerede meşru çarpanların ya? Bu ekranın güzelliğine bak. At artık zalimin çocuğu. Allah Allah. Allah Allah. Su veren itfaiyenin hortumuna başlayacağım bak şimdi ha. Budur artık. Lan at bir çarpan. Bırakma zamanı gelmiş değerli dostlar. Gördünüz, fazlasıyla kovaladık. Fazlasıyla combo da yaptık aslında. Vurabilirdik. Vuramadık. Sizleri çok seviyorum.